Fethiye'de tatlı severlerin yeni adresi haline gelen Anteplioğlu Tatlı Dünyası, özellikle soğuk baklava ve mini baklavalarıyla adından söz ettiriyor. Gaziantep'li tatlı ustası Adem Aydın ve Muharrem Sezer'in maharetli ellerinden çıkan bu özel tatlar, kaliteli malzemelerle hazırlanarak kısa sürede Fethiye halkının beğenisini kazandı.
Ben Muharrem Sezer, Gaziantep'liyim. 15 yıl aşkın bu mesleği yapıyorum. Şu an Anteplioğlu Tatlı Dünyası'nda çalışıyorum. Fethiye halkı bizim tüm tatlılarımızı tercih ediyor ama özellikle soğuk baklava ve fıstıklı mini dediğimiz özel kesim tatlıyı tercih ediyorlar. Soğuk baklava özellikle bizden daha iyisini yapan zannetmiyorum. Çünkü gelen müşteriler de böyle bize bahsediyor. Daha iyisini yapılmadığını, daha iyisini görmediğimizi söylüyorlar. Bu konuda iddialıyız, özellikle onu söyleyeyim, soğuk baklava konusunda iddialıyız. Soğuk baklavayı tercih etmelerinin sebebi burası yazın özellikle çok sıcak olduğundan dolayı soğuk baklavayı tercih ediyorlar. Hem sütlü hem kremalı olduğu için insanlara daha hafif geliyor. Hem yemesi hem tad olarak daha hafif geliyor. Ama dediğim gibi diğer tatlılarımıza da bayağı yoğun bir ilgi var.
Peki fıstıklı baklavadan ayıran özelliği ne soğuk baklavanın? Yapılışı değişik mi?
Evet, fıstıklı baklavadan ayıran özelliği onda süt, normal şeker yerine süt ve krema kullanıyoruz. Bu da daha hafif olmasını sağlıyor. O yüzden soğuk baklavayı tercih ediyorlar.
Süreci nasıl mesela bir tepsi soğuk baklavanın yapılış süreci aşamaları ne kadar sürüyor imalatı?
Yani bir tepsi soğuk baklavanın yapımı ortalama bir yarım saatimizi ayırıyoruz. Özenerek yaptığımız için biraz geç sürebiliyor. Fıstıklı baklavaya baktığımızda o da yine aynı incelikle, aynı özenerek yaptığımız bir tatlımızdır. Mesela bu minik kesim dediğimiz, Antep özel dediğimiz genelde küçük olduğu için hem yemesi daha hafif, hem yemesi daha hafif olduğu için tercih ediyorlar. Hem çıtırlı hem içindeki dolgun Antep fıstığı, sade yağını tabii kullanıyoruz. Genel olarak dediğim gibi yoğun bir şekilde fıstık kullandığımız için bizi tercih ediyorlar. Kullandığımız malzemeler Antep'ten geliyor. Biz de kendimiz de Gaziantep'te yetiştik, bu işi Gaziantep'te öğrendiğimiz için. Müşterilerden tam not alıyoruz. Yani bunun dönüşü bize çok güzel oluyor. Bu da bizi gayet memnun ediyor. Müşterilerden gelen tepkiler ve cevaplar gayet bizi de memnun ediyor. Yani bu yüzden biz de yaptığımız işten keyif alıyoruz.